Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu videomda kalanşo çiçeğimin bakımı, çoğaltılması, sulaması nasıl olacak, toprağı nasıl olmalı, hangi topraklara dikilmeli, bunları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kalanşo çiçeğimizin özelliklerinden biraz bahsedelim. Nereleri sever, hangi ortamlarda bulundurulmalı, yetiştirilmeli, onları anlatayım sizlere. Öncelikle arkadaşlar bu çiçeğimiz bol ışığı ve rüzgarı seven bir çiçek, fakat fazla rüzgarda bırakılmamalı. Esintili ortamlarda bol güneş alan, pardon, bol ışık alan ortamlarda bulundurulmalı. Direkt güneş ışığına bırakılmamalı. Direkt güneş ışığında kaldığında yapraklarında renk değişikliği, çürüme, yanma meydana gelecektir. Bu yüzden arkadaşlar bol aydınlık ortamlarda bulunduracağız çiçeğimizi. Yazın balkonlarınızda, kışın ise evlerinizde bulundurabilirsiniz. Kışın arkadaşlar evinizin içerisine aldığında düzenli olarak havalandırma yapmalısınız bitkinize. Çünkü rüzgarı seven bir çiçek. Kesinlikle arkadaşlar karanlık ortamlara koymayın. Karanlık ortamlarda bitkiniz solmaya başlayacaktır. O yüzden bol aydınlık ve rüzgar alacak bir yerde bulundurursanız daha sağlıklı bir bitki elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bitkimiz gün aşırı sulanması gerekiyor. Fakat çok fazla su verdiğinizde çürütebilirsiniz bitkinizde. O yüzden altı delikli saksılarda bakarsanız bitkinize sulama yaptığınızda o fazla su alttaki deliklerden akıp gidecek ve bitkiniz çürümeyecektir arkadaşlar. Çünkü fazla su kökleri çürütüyor. Su verdiğiniz zaman toprağı ıslak kaldığında kökler çürümeye başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden altı delikli saksılar tercih ediyoruz bu bitkimizde. Ve arkadaşlar bu bitkimizi 2 haftada bir bitki besini verebilirsiniz. Bağışıklığı biraz düşük olan bir bitki. Bitki besini verebilirsiniz 2 haftada bir ya da muz kabuklarını geceden suda bekletip ertesi sabah o suyla sulayabilirsiniz. Yumurta kabuklarını kırıp köküne küçük küçük parçalar halinde koyabilirsiniz. Yumurta kaynattığınızda yumurtanın suyuyla da sulayabilirsiniz bitkinizi.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu bitkimizde küllenme ve un biti hastalığı görülüyor. Bu bitkide sık sık görülen bir hastalık, bu iki hastalık, küllenme ve un biti hastalığı. Böyle bir durumda karşılaştığınızda arkadaşlar bitkinizin toprağını kesinlikle hemen değiştiriyorsunuz. Hastalıklı olan toprağı kesinlikle çöpe atıyorsunuz. Başka bitkilerde kullanmıyorsunuz. Çünkü bu hastalık o topraktan öbür bitkilere de geçebilir. Ve arkadaşlar saksısını tamamen değiştiriyorsunuz. Eğer ki eski saksısına ekecekseniz önce saksınızı güzelce dezenfekte ettikten sonra yeni temiz toprağıyla bitkinizi tekrar dikebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bitkimiz bazı yapraklarında bazı zamanlarda kuruma meydana geliyor. Bu kuruyan yaprakları kesinlikle temizlemeniz gerekiyor. Çünkü temizlemediğiniz zaman bitkiniz gelişmiyor, büyümüyor. Ve bu yüzden kuru yaprakları koparıp atarsanız bitkiniz daha güzel büyüyecektir, daha hızlı gelişecektir. Ve arkadaşlar bu bitkinizi çoğaltmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Şöyle dallarından kırabilirsiniz. Dallarından kırıp hemen toprağına ekebilirsiniz. Ya da yapraklarından koparıp toprağına ekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben şurada, hatta şöyle çevirirsem daha iyi göreceksiniz. Yapraktan böyle yapraklarını koparıp koymuştum ve arkadaşlar köklenmelerini bekliyorum. Yapraklarını koparıp direkt toprağa koydum ve bunlar köklenecek. Yapraktan çoğaltma işlemi dediğimiz bu işlem. Daldan da çoğaltmak isterseniz arkadaşlar dalını kırıp, bakın onu da sizlere göstereyim. Bu da gördüğünüz gibi daldan çoğalttığım bir kalanşom. Bakın hatta artık iyice köklenmiş ve toprağın içine girdiği için çektiğimde gelmiyor. Ve bu artık güzel bir kalanşomuz daha büyümüş oluyor arkadaşlar. Bakın şurada küçük küçük yaprakları da çıkıyor. Çok güzel bir bitki gerçekten. Fakat dediğim gibi bağışıklığı çok düşük bir bitki. Bu yüzden bitki besini, muz kabuğu, yumurta kabuğu kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar kesinlikle aydınlık ortamlarda bulundurursanız ve kışın da havalandırırsanız daha sağlıklı bir bitki elde etmiş olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.